Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ve depremden günler geçmesine rağmen şimdi yeni yerimize başladık. Çardağımızı yaptık. Evet, neye yaptık, neye niyet yaptık, neye kısmet oldu bakın arkadaşlar. Bu çardağımızı. Yine Deniz eniştem geldi ablamla beraber. Eşyaları falan çıkardık.
Orası küçük yer ya.
Şimdi yeniden komple orası söküldükten sonra burayı komple uzatacağız inşallah.
Yok. Yıkarım. Zaten devlet yapsın.
Burada yaptığımız zaman yeni evimiz burası olacak.
Yok vallahi ben çocuklar sağ ya, çok şükür hepsi iyiler ya. Birimi tamam. Zor ama önce can. Önce çocuklarım, ev yıkılırsa şey yapmam. Normal bir tane ev yaptırım.
Anneme söylüyorum işte, bakayım diyorum, ağır hasarlı derlerse, yıkım derlerse diyor yok ne yapacağım diyor.
Neyi?
Ev için.
Diyor eve yıkım kararı verirse ne yapacaksın? Diyorum çocuklarım sağ ya, ne yapayım?
Can sağlığı olsun, her şey gelir.
Yani her şey yerine gelir kızım, yeter ki insan sağ kalsın. Ha şu ölenler ne yapabilirler artık? Göster bana.
Dur öğleni getireyim.
Bir şey yapabilirler mi? Gene sağ olsun. Ne yapayım? Sağ olanın hepsi yerine gelir.
Sağlık olsun.
Ama ölene bir şey yerine gelmez.
İnsanın gözünde hiçbir şey kalmıyor zaten abla.
Hiçbir şey kalmıyor.
Ben mesela o kadar diyorlar evi yaptın, ettin, oturdun.
Yıllar sonra diyorum yatak dolabı yaptım.
Vallahi hiçbir şey kalmadı gözümde.
Çekyatlarımı yaptım.
Ya duvarlarda işte şu direklerde işte biraz hasar var.
Sevinemedim bile.
Kayınbabam gidiyor geliyor diyor ki bu ev diyor benim midem bulandırdı. Bu evde hasar var.
He.
Olmaz diyor. Kaç yerden ya direkt hasar ya da diyor şey yapmayın diyor.
Canları sağ olsun, ne yapayım? Önce çocuklarımın sağlığı her şeyden önemli.
Ne kadar yaparsan yap bak, çadır bir saray oluyor insana da.
Ne bulursanız çeksin içeri.
Oradan getirdik ya her şeyi.
<coughs> Bütün huzuru çadırda buluyor.
Orada erzak var. Onlar işte ambara götürücü. Ha böyle üstüne de bir çarşaf örterim.
Şimdi şöyle bir şey daha var. Ne kadar desek de bizim ev mesela sağlam. Aşağıdan ben çok korkuyorum arkadaşlar. Yani bir kafam diyor ki Rabbim hayırlı ömür verirse. Yani ne kadar olsa da bilmiyorum, şu anki psikoloji bize şeyi gösteriyor. Hani girip de bu evde biz oturamayız gibi gösteriyor. Günler neyi gösterir bilemeyiz. Ama yine artçılara bakıyoruz. Yani kuvvetli artçılar depremler ya, deprem diyoruz biz artık, artçı demiyoruz. Bakın her artçıda bakın burası da patladı. Yani o videolardan sonra burası da patladı. Bakın arkadaşlar burası da patladı.
Bunu biz hep takip ediyoruz. Burası da patladı. Zaten buralarda hafiften biraz daha açılma oldu. Buralarda hafiften bir açılma oldu. Uzadı. Zaten burayı sizlere daha önce gösterdim. En korkutucu yer zaten burası. Burası evin bel kemiği. Şuralarda da bakın hafiften bir bakın. Yine bir çatlak, yani hafif bir çatlak şimdi. Hafif bir çatlak daha oluştu. Elektrik kesildi mi abi? Yok. Yok, içerideki lavabodaki ışık yanmıyor. Patlak. He, patlak abi. Yani düşünüyoruz şimdi. Bak buralarda da aynı şekilde. Cam kenarlarında. Her artçıda bu çatlaklıklar biraz daha büyüyor. Bakın daha çok açılmaya başlıyor. Yani bu biraz da şöyle baktığımız zaman temele kadar gidiyor. Yani temel de çok önemli. Aşırı derecede önemli. Yani bizim evde bir yerde değil, iki yerde değil, üç yerde değil. Tamam şükürler olsun ama şimdi olan her zaman alt kısımdaki arkadaşlar. Yani açılmalar, patlaklıklar daha çok kendini belli etmeye başlıyor. Bir de biz gözümüzden kaçanlar var. Yani bizim şu anda zaten giriyoruz eve, korkarak geri çıkıyoruz. Görmediğimiz yerler de var. Bakın oralar zaten, şuraları hiç, karşı tarafı hiç söylemiyorum. Demek istediğim şöyle bir şey. Ben çıkıp yukarıda huzurlu bir şekilde, annem yine aşağıda olduğu zaman huzurlu bir şekilde, ben şu anki düşüncemi söylüyorum. Ben uyuyamam. Yani yapamam. Bu saatten sonra yapamam diye düşünüyorum. Kış da gelse burası da bitse yapamam. Bir aklım diyor ki insanoğlunun canı sağ olduktan sonra gerçekten her şey gelir geçer. Her şey yapılır arkadaşlar. Bu ev de yıkılır, yerine yeni ev de yapılır, hepsi yapılır. Ama çaresiz kalmaktansa, bir korkuyla bir ömür yaşamaktansa bütün evi yıkıp yerine prefabrik ev gibi çelikten böyle tahtadan, ahşaptan güzel bir ev yapmak da aklımıza geliyor aslında. Nasıl? Bu evi komple böyle yıkacağız. Şuraya da uzatacağız. Dolgu yapacağız. Şu arayı boş bırakacağız. Bu tarafta annemgil, bu tarafta biz. Tek katlı böyle prefabrik evler var. Köy evi gibi düşünün, böyle çatılı böyle. Yani bir yandan da öyle düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi sağlık olduktan sonra, can sağlığı olduktan sonra her şey yapılır. Her şey gelir geçer. <clears throat> Bakalım Rabbim bize hayırlı ömür verirse ilerleyen zamanlar neyi gösterecek? Onlar da var. Çünkü şu anda yine dediğimiz gibi her gün artçılar devam ediyor. Bu artçıların sonu büyük şiddetli olursa zaten bu evler artık direncini kaybetti. İlerleyen zamanlar neyi gösterir, ne olur onu da bilemiyoruz. Bu şekilde artçılar devam eder zaten ev tamamen direncini kaybedecek.
Bir de şöyle bir düşündük biz. Yani şimdi eve baktığımız zaman tamam ben evi yeni yaptım. Hiçbir şey gözümde yok. Evin içerisindeki malzemeler aslında çok mesela masraflı. Zaten onları çıkardığım zaman fazla bir şeyim kalmıyor. Zaten o zaman da gözüm kapalı. Kendisini yıkarım. Bakalım zaman bize neyi gösterecek. Rabbim hayırlısını versin.
Evet, bıçakla kestim, yaramazlık yaptım.
Sen de kestin.
Yaramazlık yaptı, ben de kestim. Kesmeyin.
Bir daha sana makyaj yapmayacağım. Aa, buraya taş, bak bak Hasret, buraya taş da koymayacağım sana. Hiçbir şey de yapmayacağım artık.
Şulen diyor, niye elini kestin diyor. Ve o da diyor ki sen de annenin elini kesmeyeceksin.
Beni sevmiyor Hasret. Ben küstüm Hasret.
Ne?
Sen şurayı seviyor musun? Şurayı seviyor musun? Seviyorum.
Seviyor mu sevmiyor mu?
Seviyor musun?
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Seviyorum.
Kim saçını çekti?
Mamuş.
Mamuş dayı oğlum, dayı o dayı o. Evet o dayı. Evet dayı. <laughs> Kurban olurum sana.
Sen niye bizim yoğurdumuzu yiyorsun?
Özlem bunu yer mi Hasret? Daha açılmamış. Şey yemiyor ya.
Niye?
Mustafa yemedi Ahmet
Ya Ahmet Vedat'ın dedim o şeyle tavuk
He. O kalsın hasrete yedir.
Bak.
Bu arada Ahmet abiye de, Ahmet şefimize de geçmiş olsun. O da depremden dolayı bayağı bir ağrı geçirdi. Evi bayağı bir gitti. Yıkım kararı değil mi Ahmet abi?
Evet, yıkım kararı aldı.
Yıkım kararı alındı arkadaşlar.
Ağır hasarlı.
Evi artık mühendisler geldi gördüler. Yıkım kararı alındı. Rabbim hayırlısını versin inşallah.
Amin.
Artık yine bir süre Ahmet abi bizim gibi yani çadırda ilerleyen inşallah günlerde zamanlarda yeni evini yapana kadar.
İnşallah.
İnşallah abi. Sağ salim kurtulduk ya, şükürler olsun abi.
Ya şükür, buna şükür biz canımız sağ ya, ona şükür ediyoruz.
Buna da şükür. Zaten Ahmet abi de deprem esnasında dışarıya çıkmamış. O bütün deprem esnasında büyük, evet, yatalak hastası olduğu için de Ahmet abi onu da bırakamamış.
Yatalak hastam var diye çıkamadım.
Çocuğunu da bırakamamış. Kimseyi bırakamamış. Dışarıya hiç çıkmadı. Gerçekten Ahmet abi de büyük bir cesaret. Çünkü o esnada o korkuyla hani kimse içeride duramadı.
Hasret Mira. Babaanne.
Bunun saçları niye sarı oldu böyle?
<laughs> Sararıyor gittikçe.
Ben hasrete küstüm.
Hayır. Dayı o. Özür dilerim de. Özür dilerim de dayı.
Ya çocuklardan alışırsan böyle ne olur?
Ayıp öyle şeyler söylenmez anne.
Çocuklar hep söyle bırak oğlum.
Hasret elbisen çok güzelmiş Hasret.
Alışıyor alışıyor. Küçük ya bir şey olmaz.
Ver Ahmet Berat'a ver. Verici mi elbiseni?
Şş, şş.
Bak dayı ne diyor.
Saçını çekeyim mi?
Bak bu çekmece iyi temizle.
Niye?
İçine çocuğun çamaşırları.
Canım acıyor dayı.
Ben onu diyeceğim. Ahmet Berat gelin dolabı sıkmaz mı buraya bir kenara koysa?
Söyle kızım. Canım acıyor.
He?
Vallahi çadır hepsinden güzel, hepsinden güvenli.
Vallahi çadırım var, ben hiç istemem.
Gelin benim yanımda kalın. Hepinizi sığdıracak. O 5 aileyi sığacak şekilde çadırım var.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Allah herkesten razı olsun. Çekebilirsin onu.
Hele önce bakıp hele nasıl olur.
Kablosunu sökmüşüm. Kablosunu komple çek.
Peki mi?
Yok bu yeter bana çok bile.
Kablosuyla beraber.
Her şeyimi koyalım içine.
Olmazsa şundan daha büyük böyle çekmecelik şey yapayım çocukların çamaşır koyması için.
Aha çekmece ikisine de yeter.
Yok bir kutu yok mu şöyle?
Allah'ımıza şükür ediyorum.
Bir
Getir.
Canımız
kutu yok mu boşuna?
Git
sağ bizim canımız.
Şunların içine koyalım.
şey getir.
Ha şunun gibi bir kutu varsa.
Sepet mi? Leğen getireyim mi?
Bak bak o çamaşır, kirli çamaşır sepeti yok mu?
Fark etmez, sepet, legen ne varsa.
Dur dur şey var.
Varsa da içine koyabiliriz.
Kirli çamaşır sepetin içine yıkılmadığına şükür edin ki bir çatlaklarla atlattık. Vallahi çok şükür, buna da şükürler olsun. Tamam çocuklarımız tedirgin. Sabahleyin bir şey yok diyor, baba ev mi sallanıyor? Yok oğlum dedik, bir şey yok.
Dün işte şeye Hasret Mire'ye de canım sıkıldı. Baktım koşa koşa içeri girdi. Anne anne diyor ödüm patladı ödüm patladı. Deprem oluyor ev sallanıyor.
Allah'ın dediği gibi. Rabbimin dediği olur.
Sizin oradakiler de çok panik panik.
Aşırı panik yapıyorlar. İyi değil böyle.
Hmm.
Çocukları daha çok etkiliyor biliyor musun panik yapınca? Yani artık bunlara alışmamız lazım kızım.
Annem ben de fazla dışarıda şey yapamaya çalışıyorum. Çocukları götürmeye çalışıyorum.
Yok vallahi çıkıyorlar. Aha, bütün gün dışarıdalar. Rabbim fırsat da verdi millete dışarıda kalmak için. Elhamdülillah çok şükür.
Kurban olduğum şey Allah-u Teala işte biraz 2 hafta güzel bir yağmur yağdırsa milletin buğdayı muğdayı.
Buna da şükürler olsun. He. Ya.
Kötü bir şey yok.
Allah büyük kızım, Allah büyük. Geçer inşallah, bugünler de geçer. Millet neçe depremler atlattılar.
Niye?
Buna da şükürler olsun. Aha yeri geldi mi yiyor, içiyor, geziyor.
Ama sen ikinci depremde şeyi patlamaya şahit oldun diye ben çekinmiyorum değil mi?
Annem onu ben gözümle gördüm. Ondan çok. Bir de Çilenin bağırmasına, Musti'nin bağırmasına ona çok şey etkilendim. Yoksa birincisinde dışarıdaydım mesela.
Birincisi sen bu kadar şey yaptın. Anne bir de etme. Şunlar yazlık şu olursa üstüne basmamaya çalış.
O şey
Bak buralarda var arada küçük küçük.
var var daha içinde var.
Ya onlar da büyüdüğü zaman yine toplarsın.
Gene bahçemiz daha her şey topluyor.
Güzel annem bizimkileri.
Yok, çok şükür.
Toplar küçükler kalsın.
Aynen.
Dediğim gibi bir şey yaparım. Yoğurtlu ıspanak yaparım. Güzel olur.
He, güzel olur. Sık kendini iyicene.
Hı. Ben daha yapmamışım da şimdiye kadar.
Yemeğini evde mi yapıyorsun?
He anne, yemeğimi içeride yapıyorum. Hazırlıyorum. Dışarı çıkıyorum işte. Deniz'in yeni yaptığı evin içinde. Masayı böyle ortaya açıyorum.
He.
Çocuklar orada yiyor.
Sizin ev de güzel olur yine ev.
He, çok şükür.
He, sıcak.
İyi olur, iyi olur. Allah kerim. Koskoca daire sığmıyordu milleti.
Normalde mamuş gerçekten yani koskoca evde sobayı yakıyordum sürekli. Doğru düz hani böyle ısınamıyorduk.
He.
Şimdi kulübe gibi küçük bir oda yapmış. Çok az yakmama rağmen yani içinde durulmuyor sıcaktan.
He, yok güzel olmuş.
Denize diyorum işte koskoca evde diyor şey yapamıyorduk, ısınamıyorduk. Şimdi küçücük yerde diyorum sıcaktan duramıyoruz.
Ya.
Artık sinirsel mi?
Kızım iki tane marul da kes şey için, salata için. Çocuklara yemek yapar.
Marul da
Sende yoksa iki tane kopar götür.
Vallahi hani bence vardı. İki tane değil de bir tane alırım.
He. Dedim o karnabaharımız da saralım güzel olur diye.
Nereye?
Eve gideceğim.
Yemek hazırladık abi, yemek ye gidersin. Ne işin var?
Evde düzenleme var. Ev hepsi dışarıda. Onları düzenleyeceğim. Çadırın içine koyacağım. Bu eşyaların hepsi dışarıda.
Niye çıkarmadın mı?
Yok, çıkardım. Dışarıda hepsi. Çadırın içinde düzenleme yapacağım.
Arda yüzü kapanmasın Arda.
O marulları sana. O marulları da sana. Şunları salata için.
Bu dağılmış ama anne.
He? He, büyük olur değil mi? Ama artık zamanı geçiyor. Kesmemiz lazım.
Aha, anne bu gölgede üşüdü biraz ha.
He?
Üşüdü, hapşırıyor.
Dur kaldırayım onu. Gel oğlum gel. Gel. Kurbanım, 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 kurbanım. Kurbanım, kurbanım. Tavşanım da kurbanım.
Ha?
Tavşanım da kurbanım. Hı? Bak hele Deniz amca ne yapıyor bak bak. Hele bak Deniz amca ne yapıyor bak. Sen de yapacak mı? Bak bak. Sen de usta olacak sen çırak versin Deniz amcana. Çırak olsun oğlum. Çırak olacak oğlum, çırak olacak. Oğlum da çırak olacak, çalışacak değil mi?
Denizban'da işiniz var mı? Demir usta komak için.
Yemek yiyelim abi ya. Yemekten sonra gidersin.
Yemek hazır. Yemek yerinde ne işin var?
Eve gideceğim ya.
Olsun eve gidersin daha ne işimiz var?
Eşyalarım hep dışarıda yenge. Evde dışarıda işte eşyalar düzenlemem lazım eşyaları.
Bak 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 Deniz amca ne yapıyor? Deniz bunlar daha mı yüksek?
Aynı ölçü.
Niye vermemiş?
Yapacağız. Bunu sonradan yapacağız. Şimdi bu demire meyil verirsen bu sefer pencereyi düzgün yapamam.
Evet tabii.
Çekici nerede bu? Ben çekici.
Dün haçkamis şıngılı monte ediyorlardı.
Korkuyor anne. Korkuyor.
Ne yapıyor bu acaba?
Ne oluyor sanki şey sallanıyor burada.
Ayağımın altı sanki sallanıyor ya. Kapıyı da açık bırakıyorum. Bir şey olursa kaçacağım.
Psikolojik mi?
Ya ara ara sanki karınca yürüyor gibi oluyor. Artçı sarsıntılar devam ediyor o yüzden. 2.3 bilmem öyle. Küçük küçük sarsıntılar. Zaten telefonlara da bildirimler de geliyor.
Yukarı çıkıp bir uyuyabilir misin şöyle?
O da gözümde kalmadı yani. O kadar severek yaptık, heveslenerek yaptık. Hiç gözümüzde kalmadı.
Dünya malı hiçbir şey gözümüzde kalmadı. Sadece şeyde hiçbir şey yani.
İnsanoğlu. Mesela ilk gün olduğunda biz mutfağa girebiliyor muyduk? Hiç giremiyorduk. Şimdi zaman geçtikçe alışıyor. Zaman geçtikçe alışıyor. Mesela bir iki gün sonra belki tamamen geçerik. Hiç belli olmaz ama rahat rahat uyuyamaz insan.
Uyuyamazsın.
E geçemezsin de.
Geçemezsin. Geçemezsin. Yani buralar böyleyken hiç geçemezsin. He?
Anne evinde bir şey toplamazsan bir şey daha topla.
He, topla topla.
Limonların güzelliğine
Bir sürü var.
az toplarım. 8 tane yeter. Vallahi.
Ziyan olmasın, hepsini götür.
Yok yeter. Lazım olursa. Lazım olursa toplarım.
Aynen doğru.
Yeter.
Bak burayı da yıktık, iyi oldu.
Neresi? Hayırsanız mı?
E çocukların üstüne geldi yoksa.
Söylüyor. Annem misafirliğe gitti torunlarla. Emre teyze.
He. Zaten burada bahçede sağ solda hiçbir şey kalmadı. Hepsi gitti buranın.
Mustafa.
Yani şey oraya çek o siyah abi. Abi bu siyahı oraya götür.
Efendim.
Gel istiyorsan.
Salata malzemesini şey yapacağım şöyle.
Ve inşallah birkaç güne yeni yerimizi de bitireceğiz arkadaşlar. Yeni yerimizde yavaş yavaş daha da biraz daha normale dönmeye çalışacağız. Özellikle çocuklar için televizyonumuzu falan kurduk mu biraz daha çocuklar moral olarak, mesela Şule de aynı şekilde, annem de aynı şekilde moral olarak biraz daha kendilerini şey yaparlar psikolojik olarak arkadaşlar.
Şey yapıyor ya, o yüzden soğan koymayacağım içine.
Elimden geldiğince de biraz uzun yaptım, büyük yaptım. İnşallah daha iyi olacak. Ve elimden geldiğince de gün gün yine sizlere inşallah bu şekilde videolarımızı paylaşacağız. Bir taraftan çalışacağız, bir taraftan videolarımızı sizlere paylaşacağız. Dediğim gibi bazı günler belki eski videolarımız var, kalan videolarımız var böyle. Biraz daha sizlere böyle değişiklik olması için, biraz da böyle moral olması için, değişik şeyler izlemek için böyle eski günlerden videolarda paylaşacağız inşallah. Tekrardan inşallah tüm bölgeler için, illerimiz için, deprem zede illerimiz için, Hatay'ımız için, hepsi için inşallah dua edelim arkadaşlar. Dualarımızı her gün esirgemeyelim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.